Evet arkadaşlar merhaba. Bir arkadaşımızın işte isteği vardı. üç butonla altı zili kumanda etmemizi istiyor. Ee, her bir buton iki tane zili kumanda edecek şekilde bu devreyi çizmeye çalışacağız şimdi. Ee, devreyi çizmeden önce zaten her zaman bildiğiniz gibi ilk önce neyimiz var? İlk önce şöyle devremizi ortalayalım kağıdımıza. Buraya sigortamı çizeceğim için boşluk bıraktım. Sigortam için de hemen üst ve alt kısımlarını çizeyim. Evet. Şuraya trafomu çizeceğim arkadaşlar. Evet, trafomu çizdim. Sigortamı çizdim. Sigortamın dikeylerini çiziyorum. Evet. Otomatik sigorta olduğu için hemen sigortamın içerisindeki daireyi çiziyorum. Evet, bir fazla sigortam olduğu için üzerine çapraz olarak tek bir çizgiyi çiziyorum. Evet. Sigorta çıkışından sonra arkadaşlar faz hattımızı aldım. Şimdi burada üç tane buton altı tane zili kontrol edecek. Her bir buton iki tane zili kontrol edecek. Önce ben burada butonlarımı yerleştirmeye çalışıyorum. Birazcık çizimi hızlı yapacağım. Çok fazla vaktim olmadığı için arkadaşımızı kırmayayım diye bu çizimi yapıyorum. Bu birinci buton. Buton ve zil olarak da çizebiliriz. Butonları bir yere koyup zilleri de bir tarafa koyabiliriz. Ben buton butonlar bir tarafta, ziller bir tarafta olacak şekilde çiziyorum. Bu birinci buton. Şimdi ikinci buton için ölçü alıyorum kendimi. Kendime. Evet, bu ikinci buton. Evet, bu da üçüncü buton. Şöyle üç tane butonumu çizdim. Şimdi buraya altı tane zilimi çiziyorum. Zillerin üst hizası aynı yere gelecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. altı tane zilimi çizeceğim. Bu birinci zilim.
İkinci zilim. Üçüncü zilim. Dördüncü zilim. Evet. Görüntü ekrandan çıktığı için arkadaşlar birazcık bu tarafa doğru alıyorum. Kameramı aldım. Beşinci zilim. Bu da altıncı zilim arkadaşlar. Altı tane zil yaptım. Zillerimin üst kısımlarını çiziyorum şimdi. T cetvelim yardımıyla. Evet. Zillerime numara veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Butonlarımın alt noktalarını çiziyorum. Evet. Butonum, buton sembolümü tamamlıyorum. Evet. Buton sembollerimi de tamamladım. Şimdi bir nolu butonum parantez içinde aşağısına kendi çalacağı zilleri gösteriyorum. bir ve ikiyi çalacak. iki nolu butonum üç ve dördü çalacak. üç nolu butonum beşinci ve altıncı zili çalacak arkadaşlar. Evet. Kuralı hiçbir zaman değiştirmiyoruz arkadaşlar. Şurasımız nötr hattıydı. Burası faz hattımızdı. Yazıları sonra yazacağım. Şimdi nötrümü her zaman bütün alıcılara veriyorum. Nötrümü, bütün alıcılar dediğim şey burada zillerimiz var. Hemen nötr hattımı çiziyorum. Son zilime gidecek kadar. Son zilime nötrün bağlantısını yapıyorum. Evet, biraz fazla çizmişiz. Hemen silelim.
Evet. Evet, nötr hattımı son zilime bağladım. Sonra bir önceki zili bağlıyorum. Nötr hattımın bağlantılarını yapıyorum şimdi. Hemen zil butonunun kenarına yaklaşık iki milimetre alabilirsiniz. Bir sonrakine bağladım. Bir sonrakine bağladım. Evet, ikinci zilime bağlıyorum. Ve birinci zilime nötr hattımı bağladım. Burada bağlantı noktaları oluşturacağım arkadaşlar. Şu anda oluşturmuyorum. Herhangi bir kirliliğe yol vermesin diye. Ee, nötr hattımı verdim. Şimdi faz hattımı bütün kontrol elemanları, yani butonların birer ucuna veriyorum. Evet, şu faz hattım. Faz hattımın nereye kadar gideceğini görebilmek için ilkini çizdim. Diğerlerini de şu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Evet. Faz hattımı bütün butonların bir ucuna veriyorum. Sağ sol fark etmez ama ben şekil güzel, güzel gözüksün diye şimdi sol taraflarına verdim. Yine buralara en son resmin bittiğinde bağlantı noktası işaretini koyacağım. Yani içi dolu bir daire yapacağım. Şimdi ne yapacaktık? Bir nolu butonumuz bir ikiyi çalıştıracak. iki nolu butonumuz üç dördü çalıştıracak. üç nolu butonumuz da beş altıyı çalıştıracak. Şimdi beş altıdan başlayalım. Çünkü bunun hizası bu tarafa doğru geliyor. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın şuradan çıkıyorum. beş altı en son. Şu kısım. Evet. beş nolu butonun hizasına geldim. Bir de altı nolu butonun hizasına da gelmem lazım. Aynı anda çalıştıracağı için altı nolu butonun da hizasına geldim. Hemen aşağı doğru inişlerimi yapıyorum arkadaşlar. Yaptım. Buradan aşağı doğru inişimi yaptım. Yine buralara bağlantı noktası oluşturacağım. Yine buradan birazcık fazla olmuş. Hemen çizimi yapmadan önce siliyorum. Evet. Şu anda üç nolu butonumuz beş altıyı çalıştırdı. Şuralara bağlantı noktası oluşturacağım. Şimdi gelelim bir nolu butonumuza ya da iki nolu butonumuza, hangisinden başlarsak. Geriden başladık. Geriden öne doğru gelelim o zaman. dört, üç, dördü çalıştıracak olan iki nolu butonumuz. Hemen şuradan Alıyorum. üç dörde götürüyorum arkadaşlar. Mantık hep aynı mantık. Butonun boşta kalan ucu hangi elemanı çalıştıracaksa oraya gidecek. Bizim butonumuzun boşta kalan ucu, bizim butonumuz üç dördü çalıştıracağı için üç dörde götürdük. üç nolu buton beş altıyı çalıştıracağı için beş altıya götürdük. Evet, şunu da bağlantısını yapalım. Evet. Şurada T cetveliyle küçük bir rötuş yapalım. Tamam. Şimdi geldik bir nolu butonumuz. Bir nolu buton bir ikiyi çalıştıracaktı. Hemen çıktım. bir iki. Evet. bir ikiyi de burada çalıştırdık. Şurada küçük bir bağlantımızı yaptık. Evet, şu anda bağlantımız sona erdi arkadaşlar. Şimdi bağlantımızla ilgili ek alma noktalarını belirleyelim. Ek alma noktalarını arkadaşlar şablon ikiye göre yapacağım ben. En sondan bu tarafa doğru gideceğim. Böylece çizdiğim, yani karaladığım ek alma noktasının üstünden bir daha geçmemek için. Evet. Bakın burası birincisi. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Niçin T cetvelini kullanıyorum? T cetveliyle daha rahat oluyor arkadaşlar. Ama T cetvelinin mutlaka T kısmı masaya iyice yapışmış olması gerekiyor. Yoksa yamuk olabilir. Evet. Nötr bağlantı noktalarını oluşturdum. Şimdi faz, pardon, buton dönüş bağlantı noktalarını yapıyorum. İçlerini boyadığımız için arkadaşlar üzerinden geçtiğinde kağıdı daha fazla kirletme ihtimali olduğu için en son yapıyorum bu işlemleri. Şimdi faz hattının bağlantılarını yapıyorum. Faz hattının bağlantısı. Evet, faz hattının bağlantısını yapmış oldum. Evet, şu anda şeklimizi gördüğünüz gibi şu şekilde gösterelim. Bitirmiş olduk. Geriye ne kaldı? Sigortamızın akım değerini yazıyorum. altı amper. Trafomuzun değerini yazıyorum. iki yüz yirmiye taksim on iki volt. Faz ve nötrümüzün uç noktalarını belirliyorum.
Evet. Devremizin şekli bu kadar arkadaşlar. Açık şeması bu şekilde. Evet. Umarım faydalı olmuşuzdur. Arkadaşımızın da isteğini yerine getirdik. Ee, yine bu devreyi de arkadaşlarınızla paylaşmanızı sizden rica ediyorum. İnternette bilgi arkadaşlar, doğru bilgiyi bulmak önemli. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşalım. Onlara da bir faydamız dokunursa ne mutlu bana. Ee, sonuna kadar sabır içinde dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağı kısma beğenilerinizi veya beğenmediğiniz unsurları da yazabilirsiniz. Buna göre kendimizi tekrar çizimlerimizde revize edebiliriz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı, sağlıcakla kalın.